Takmış koluna elin kadınını, otobanda son hızla dolaşıyor. Çalmış arabayı, bir de korkusu yok, üstelik bana bulaşıyor. Ben de taksam koluma İbo'yu, gelip beni döveceksin. Markete bakkala gitmeyince anırıp duracaksın. Sizi gidi zalim abiler, giydiklerimize laf edenler. Şimdi gelir annemler yakalarsa. Sizi gidi zalim abiler, giysi sömürüyü sevenler. Şimdi gelir annemler yakalarsa. Ocağa da koydum yemeğini, yemeyeyim diye tekmeni. Bekliyorum ölmeni abicim. Ocağa da koydum yemeğini, yemeyeyim diye tekmeni. Bekliyorum ölmeni abicim.